Tiroid bezi e, diyelim ki büyüdü, guatr tablosu var, yıllar içinde izlenmiş nodülleri var. Bu nodüller bir zaman gelebilir, aktivasyon kazanabilir. Bir nodül kazanabilir veya birden fazla nodül kazanabilir ve fazladan tiroid bezinin yapması gereken hormon seviyesinden daha fazla hormon üretmeye başlayabilir. Yani bir otonomi kazanabilir. Otonomik bir tiroid nodülü ortaya çıkabilir veya nodüller ortaya çıkabilir. Bu durumda istediğimizin daha fazlasında bir hormon yaptığı için metabolik dengeleri bozar. Bir zehir değildir aslında. Ama o vücudumuzun normalde e, olması gereken seviyeden daha fazla bir tiroid hormonu seviyesi vücuda karıştığı için adeta dengeleri bozduğundan toksik etki yapar. İşte bu, biz buna tirotoksikoz diyoruz. Yani tiroid zehirlemesi. Bu nodüller zaman içinde istemediğimiz olumsuz dönüşümlere yol açabilir. Yani kanserleşme eğilimi yapabilir. Bu nodüller bazen ötiroid nodül dediğimiz tiroid bezinin kendi dokusuyla e, fonksiyon olarak aynı düzeyde kalabilirken bazen yetersiz fonksiyon yapıyor pozisyonda ol, e, olabilir ve hipotiroidik tablolara yol açabilir. Diyelim ki e, e, çok stabiliz diyor, iki santimlik nodülü var, üç santimlik nodülü var ama tiroid hormonları gayet iyi, sintigrafi bulguları iyi, ultrasonda bakıyoruz halo belirtisi yok, kalsifikasyon içermiyor, e, kanlanması e, efendim normal sınırlarda kalıyor. Çok tedirgin olmadan yakın takip yapabiliyoruz.